yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde İspanya Kral Kupası yarı final ilk maçında Barcelona ve Atletico Madrid, Estadio Olímpic Lluís Companys Stadyumunda unutulmaz bir karşılaşmaya imza attı. Maç dört dörtlük nefes kesen bir beraberlikle sonuçlandı. Atletico Madrid maça hızlı bir başlangıç yaparak henüz birinci dakikada Julian Alvarez'in golüyle bir sıfır öne geçti. Bu golün hemen ardından altıncı dakikada Antoine Griezmann skoru iki sıfıra taşıdı. Ancak Barcelona çabuk toparlanarak on dokuzuncu dakikada Pedri'nin golüyle farkı bire indirdi. Sadece iki dakika sonra yirmi birinci dakikada genç yetenek Cubarsi'nin golüyle eşitliği sağladı. İlk yarının sonlarına doğru kırk birinci dakikada Inigo Martinez'in golüyle Barcelona soyunma odasına üç iki önde girdi. İkinci yarıda yetmiş dördüncü dakikada Robert Lewandowski'nin golüyle Barcelona farkı ikiye çıkardı ve skor dört iki oldu. Ancak Atletico Madrid pes etmeyerek seksen dördüncü dakikada Marcos Llorente'nin golüyle umutlandı. Maçın uzatma dakikalarında doksan üç dakikada Alexander Sörloth'un golüyle Atletico Madrid skoru dört dörde getirdi ve maç bu sonuçla tamamlandı. Barcelona Teknik Direktörü Hansi Flick, maç sonrası yaptığı açıklamada takımının savunma hatalarından dolayı hayal kırıklığına uğradığını belirtti. Flick, özellikle genç oyunculardan kurulu bir takım olmalarına rağmen bu tür savunma zaaflarının kabul edilemez olduğunu vurguladı. Öte yandan Atletico Madrid Teknik Direktörü Diego Simeone, takımının geri dönüş konusundaki azmini ve dayanıklılığını övdü. Simeone, özellikle son dakikada gelen eşitlik golünün takım ruhunu yansıttığını ifade etti. Bu heyecan dolu karşılaşmanın rövanşı iki Nisan'da Riyad Air Metropolitano Stadyumunda oynanacak ve finale yükselecek takım bu maçın sonucunda belirlenecek.